Tabii.
Herkese merhabalar. FizMat Serhat ile Meslek Tanıtım Günlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yasemin Ergül. Yasemin Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yasemin Hanım bugün bize metalürji ve malzeme mühendisliği ile ilgili öğrencilerimizin sorduğu sorulara cevap verecektir. Davetimi kırmayıp kabul ettiği için ve konuk olarak katıldığı için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Öncelikle Yasemin Ergül kimdir diye ilk sorumuzu soralım.
Ee, tabii, bin dokuz yüz doksan İzmir doğumluyum. Ee, üniversiteye gidene kadar da İzmir'de yaşadım. Ee, iki bin sekiz yılında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde, e, Kimya Mühendisliği bölümüne başladım ve Eskişehir'e taşındım. iki bin dokuz yılında da Metalürji Malzeme Mühendisliği bölümüne başladım. E, iki bin on iki yılında Kimya Mühendisliğinden, iki bin on üç yılında da Metalürji Malzeme Mühendisliğinden mezun oldum. Akabinde hemen iki bin on üç yılında İzmir'e geri döndüm. İki yıl otomotiv, e, bir otomotiv firmasında proses mühendisi olarak çalıştım. Sonrasında İstanbul'a taşındım. Havacılık ve savunma sanayinde dört yıl kadar kalite sistem mühendisi olarak çalıştım. Oradan, e, uçak bakımı yapan, e, yine havacılık sektöründe başka bir firmada iki yıl kalite mühendisi olarak çalıştım. Şimdi de yine yaklaşık iki yıldır, e, bir ilaç firmasında süreç analizi ve optimizasyonu bölümünde çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, bu soru ve ikinci, yani şu an söyleyeceğim soruyu ben kendim soruyorum. Geri kalan tüm sorular yorumlara ve özel mesaj olarak atılan sorular. Sizce bu bölümü tercih edecek öğrencileri üniversiteli, üniversitedeki öğrencilik hayatı boyunca ne bekliyor?
Aslında şöyle, e, diğer tüm mühendisliklerle çok benzer olarak temel bilimlerle ilgili oldukça haşır neşir olmak bekliyor. Ne gibi, neyden bahsediyorum? Matematik, fizik, kimya. Bu bölümde de diğer bölümlerde olduğu gibi oldukça fazla yer alıyor. Tabii ki lisedeki gibi değil, bir tık daha ileri versiyonu olarak düşünebilirsiniz bunu. Ee, bunun haricinde bol bol, e, bir şeylerin nasıl üretildiğini, imal edildiğini öğreniyor oluyoruz bu bölümde. Malzemenin ne olduğunu aslında öğreniyor oluyoruz. Genel olarak, e, malzeme dediğimizde aslında birçok insanın aklında bir şey beliriyor. Bu bölümde de en fazla metalürji denilen kısım metal malzemeleri kapsıyor. Daha çok ki, e, üretim sektörü olarak baktığımızda çok fazla yaygın alana sahip. Kullandığımız materyallere olarak da baktığımızda. Bugün, e, kullandığımız bilgisayarda da metal malzeme var. Evimizdeki, e, beyaz eşyalar da metal malzemeden oluşuyor. Arabamız keza metal malzeme. Hatta içtiğimiz içeceklerin kutuları bile metal malzemelerden oluşuyor. Bu anlamda çok yaygın bir, e, kısma sahip. Bununla ilgili oldukça, metalle ilgili oldukça fazla ders var bu bölümde karşılaşacakları arkadaşlarım. Bunun haricinde kalan diğer e, yaygın diyebileceğimiz malzemelerde aslında kabaca sınıflarsak kompozit, seramik ve cam üzerine oldukça e, ders görüyor olacaklar. E, bunun haricinde bu bölümde okuyanlar yine birçok mühendislik fakültesindeki diğer mühendislik bölümleri gibi e, staj yapıyor olacaklar. E, iki tane zorunlu stajları var. E, biri üretim alanında, biri işletme alanında. E, bunun haricinde burada öğrendikleri şeylerden de biraz değinmek istiyorum. Bol bol e, problemlerle karşılaşacaklar ve bir problem nasıl çözülür bunu öğreniyor olacaklar. Aslında tıpkı gerçek hayat gibi. E, bu problemi çözerken e, çok fazla sayıda araştırma yapmak gerektiği için bir araştırma nasıl yapılır bunu öğreniyor olacaklar. Yaptıkları araştırmayı nasıl değerlendirilir? E, özellikle e, bazen bir probleme birden fazla çözüm buluyor olacaklar ve aralarından seçiyor olmaları gerekecek, karar veriyor olmaları gerekecek. Nasıl karar verilir? Fizibilite çalışması nasıl yapılır? Bunu öğreniyor, görüyor olacaklar. E, bu bölümde mutlaka bir tez yazıyor olacaklar. Laboratuvar ortamına giriyor olacaklar ama laboratuvar ortamı e, belki hayal ettikleri gibi, düşündükleri gibi olmayabilir. Daha çok malzemelerin testleri üzerine, yani kimyasal gibi bir şeyleri karıştırmak üzerine değil, bir malzemenin özelliklerini öğrenmek için yapılan testler üzerine oluyor bu bölümdeki laboratuvar testleri. E, bunun haricinde bol bol e, ödevleri gereği, yaptıkları test çalışması gereği ekip çalışmasında yer alacaklar. E, yaptıkları çalışmayı sunabilme becerilerini kendilerine ediniyor olacaklar. E, temel olarak böyle söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. E, metalürji ve malzeme mühendisliğinin iş alanları nelerdir?
Aslında isminde de geçtiği gibi bol bol metal diyebiliriz. Bu da en fazla gördüğümüz kısım aslında e, üretim, imalat yapan firmalar. Ne gibi? Aslında e, malzemelerin, daha doğrusu kullandığımız eşyaların bir imalat, üretilme teknikleri var. Bazıları döküm yoluyla üretiliyor. Belki görmüşsünüzdür, denk gelmişsinizdir, televizyonda olabilir. Böyle özellikle filmlerde falan böyle alev alev yanan metalleri dökülürken görmüşsünüzdür. Ee, bunların olduğu, yani döküm sektörüyle ilgili alanda oldukça fazla çalışıyorlar ki burada özellikle zaten metalürji malzeme mühendisi tercih ediliyor. Ee, bunun haricinde metallerin işlenmesi sadece dökümle değil, talaşlı imalat dediğimiz e, veya soğuk sıcak şekillendirme dediğimiz hatteleme gibi ya da bir saçın üretimi gibi E, bu üretim yöntemlerinin olduğu e, sektörlerde çalışıyor olacaklar. Dediğim gibi otomotiv, beyaz eşya, yani metal gördüğünüz her yer diyebilirim. Bunun haricinde işte seramik sektörleri, evlerimizde yine e, gittiğimiz hastanelerde, okullarda gördüğümüz karolar var, e, lavabolar var, baktığımız zaman sağlık ürünleri var seramiğe dair. Bunların üretildiği e, yerlerde çalışıyor olabilirler. E, cam sanayinde ki hani reklam olmasını diye söylemiyorum ama Türkiye'de çok büyük bir cam sanayi var. Burada da oldukça fazla e, metalürji malzeme mühendisi çalışıyor. Bunun haricinde geri dönüşüm firmalarında nasıl geri dönüşüm? Özellikle elektronik e, materyallerin geri dönüşümü olan yerlerde çalışabilirler. Temel olarak bu alanlar. E, bunun haricinde tabii ki de e, bu sektörlerle ilgili olarak üretim harici olarak e, teknik bilgilerini kullanabilecekleri aslında e, çeşitli e, firmaları, çeşitli sektörlerin mesela satın alma departmanlarında bir teknik malzeme alınırken oralarda da metalürji malzeme mühendisi özellikle metalin çok yoğun olarak kullanıldığı sektörler varsa, çeşitli malzemelerin, kompozitin çok yoğun olarak kullanıldığı sektörler varsa, buralarda satın alma departmanı, kalite departmanı, üretim departmanı, keza e, teknik satış ekibi dediğimiz, size örnek veriyorum, bir makine firmasında bir makine satıyorsanız bunun teknik detaylarını anlatabilmesi için makine veya metalürji malzeme mühendisi bölümü mezunu arkadaşlar çalışıyor.
Şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu soru gerçekten çok fazla geliyor. Maalesef günümüzde biraz ekonomik olarak zor, zor dönemden geçen birçok insanımız, vatandaşımız var. Sizce okuyacağımız üniversitenin ya da öğrencilerimizin mühendis olarak okuyacağı üniversitenin büyük şehir ya da herhangi bir Anadolu'da olmasının özellikle iş imkanında, iş bulma sürecinde bir zararı ya da avantajı olur mu?
Şöyle, ben de Anadolu'daki e, bir şehirden mezunum. Eskişehir'den mezunum. Tabii ki de önemli. Özellikle büyük şehirlerde ismini bildiğimiz ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi gibi üniversiteler tabii ki de önemli. Ama burada temel olarak önemli olan şey gidilecek üniversitenin akademik kadrosu ve altyapısı. Ee, görebileceğiniz, yapabileceğiniz, deneyleri yapabileceğiniz, eğer laboratuvarları varsa, cihazları varsa, e, oradaki hocaların e, çalıştığı alanlara baktığımızda, e, bunlar sizin çalışmak istediğiniz alanlarla ilgiliyse, deneyimleri bu yöndeyse, bu zaman aslında yetişebilir bir duruma geliyorsunuz. Oradaki üniversitelere temel önemli olan bu. Çünkü burada asıl önemli olan kişinin kendini geliştirmesi. Sadece şöyle bir şey oluyor. İlk mezun olduğunuzda bu sizin gayretinize çok bağlı. Tabii ki de bazı üniversitelerin isimleri olduğu için sizin bir adım önünüzde başlamış oluyorlar. Bunu kapatabilmek için kendinizin bir e, ekstra çaba sarf ediyor olmanız gerekiyor. Kendinize bir şeyler katıyor olmanız gerekiyor.
Ama belli, yani özellikle iki yıl çalıştıktan sonra tamamen ne konuda bir bilgi sahibi olduğunuz, ne bildiğiniz önemli ol-, olduğu için hangi üniversiteden mezun olduğunuza o saatten sonra aslında kimse bakmıyor. Ne iş yaptığınıza, nasıl yaptığınıza bakıyor oluyor.
Yani çok teşekkür ediyorum Yasemin Hanım. Ya bu soru aslında birazcık özel ama ben şuna birazcık inanmaya başladım. Öğrencilerimizin galiba böyle bir mühendislik olduğuna dair bir fikri olmayabilir. Çünkü bu bir eleştiri. Özellikle pandemi senesinden sonra bazı öğrenciler gerçekten çocuk olarak, yani çocukların gelişimi açısından birçok şeyden mahrum kaldılar. Ve mesela ben biraz daha araştırmalarını, biraz daha merak etmelerini istiyordum. Bence bu soru bu mesleğe bir ön yargı olarak geliyor. Mezun olduktan sonra siz ne kadar süre sonunda iş buldunuz?
Ben çok kısa süre sonra iş buldum. Ben mezun olduktan iki gün sonra benim ilk iş günümdü. Ee, okulda son döneminde zaten bir firmayla iş görüşmesi yapmıştım ve kabul edilmiştim. Benim mezun olmamı bekliyorlardı. Ama tabii bunda bir şans faktörü de var. Herkes iki günde bulacak diye bir şey yok. Özellikle ülkemiz koşullarına baktığımızda. Ama şöyle söyleyebilirim. Birçok arkadaşım kendi istedikleri yerde, e, yaklaşık olarak, e, hatta maksimum diyebilirim altı ay içinde iş buldular.
Yani aslında ben şuna çok inanıyorum aslında. Yani bazı meslekleri gerçekten bazı kişilik özelliklere sahip olan insanlar yapmalı. Mesela özellikle özel sektörde çalışıyorsa, ki siz de zaten bahsettiğiniz yani metalle ne kadar çok ilişkili olduğunu. Sizce bu mesleği okumak isteyen, bu bölümü okumak isteyen, bu mesleği yapmak isteyen kişilerde bulunması gereken kişilik özellikleri nelerdir?
Ee, ilk aşamada aslında bütün mühendisler için söyleyebilirim. Analitik düşünme ve araştırma. Çünkü aslında burada yapılan şey, e, çok fazla karşılaşılan problem var ve bu problemlere çözüm bulmak. Çözüm bulmak için de, e, oldukça, e, bazen de çok çok çaba sarf ederek meşakkatli araştırmalar yapmanız gerekiyor. Bu araştırmaların sonucunda elde ettiğiniz sonuçları derleyebilme, yorumlayabilme becerinizin olması gerekiyor. Yani ilişki kurmanız gerekiyor. Neden sonuç ilişkisini bolca kurmanız gerekiyor. Böyle bir özelliğinizin olması gerekiyor veya bu özelliğinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ee, bol bol temel bilimlerle, e, içli dışlı, haşır neşir olduğunuz bir bölüm olacak. Dolayısıyla mutlaka sayısalı seviyor olmanız gerekiyor. Matematik sevmeme ihtimaliniz yok. Ee, bunun haricinde sabırlı olmanız gerekiyor dediğim gibi, çünkü bazen çok zaman harcayarak bir şeyler elde ediyorsunuz. Ee, ekip çalışması için de hem çalışabilir olmanız gerekiyor, hem zaman zaman, e, bazı konularda da, e, belirli konularda lead edebiliyor olmanız gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. E, bol bol meraklı olmanız gerekiyor. Devamlı yeni şeyleri öğrenmeye açık olmanız gerekiyor. Özellikle bu kadar, e, günümüzde yeni yeni bilgiler türerken, oluşurken, e, yakalayabilmeniz için onları ve uyarlayabilmeniz için.
Genel olarak bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Yasemin Hanım, peki aslında ilk soruya cevap verirken bolca değindiğiniz ama ben yine sormak istiyorum. Staj hakkında bilgi verir misiniz? Genelde mühendislikler için bu çok apayrı bir durum çünkü mühendisliklerde yüzde doksan oranında bir özel sektör alanı mevcut ve staj yapılan yerin iş hayatında büyük bir etkisi olduğu söyleniyor. Sizin bölümünüz için de bu geçerli mi?
Tabii ki de geçerli çünkü ilk defa gerçek hayatla karşılaşmış oluyorsunuz. Eee, teoride gördüğünüz şeyleri, mantıksal düzlemde gördüğünüz şeyleri aslında zaman zaman hayal edemiyor oluyoruz. Özellikle bu bölümde bir şeyin nasıl imal edildiğini, imalat yöntemini, eee, hayal edemiyor olabiliriz. Mesela, eee, aklınıza geliyor mu? Birçoğumuz meyve suyu ya da, eee, işte kola tüketiyoruz ve metal bir ambalajı var. Bu nasıl üretildi? Ya da işte su içiyoruz en basitinden. O cam nasıl üretildi? Evde kullandığımız tencereler var. Nasıl üretildi? Ya da işte otomobilimizdeki aslında birçok parça var baktığımız zaman. İşte jantından tutun da motor bloğuna kadar, e, dış yüzeyine kadar, saçına kadar ya da evde bulduğunuz, kullandığınız evyeler var. İşte, e, yerlerde, duvarlarda olan yer duvar karoları var hastanelerde. Aslında bunların nasıl üretildiğine dair temel olarak bilgi alıyor oluyorsunuz bu bölümde. Dolayısıyla bunları gözlemleyebileceğiniz yer staj ortamı. Zaten bu bölümde de zorunlu. Ee, üniversitesine göre değişmekle beraber bazı üniversitelerde iki tane, bazılarında üç tane. Bir tanesi bu üretim yöntemlerini göreceğiniz dökümle, soğuk şekillendirmeyle, sıcak şekillendirmeyle nasıl üretildiğini göreceğiniz alan oluyor. Bir tanesi de daha çok bir işletmenin nasıl yönetileceğine dair, işte gider, gelir, e, analizlerinin nasıl yapılacağına dair aslında bir tık da ekonomi boyutunu da işine katarak, işin içine katarak, e, işletme stajı dediğimiz bir diğer bir staj oluyor. Bu anlamda tabii ki de çok büyük önem arz ediyor.
Peki Yasemin Hanım, e, bu bölümü İngilizce okumayı tavsiye ediyor musunuz? Aslında şöyle bir algı da var son zamanlarda özellikle. İngilizceyi artık bazı yerler yabancı dil olarak saymıyor. Kesinlikle bilinmesi gereken ikinci ana dil olarak sayıyor. Sizin bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Ee, ikinci söylediğinize kesinlikle katılıyorum. Bir mühendislik mezunuysanız İngilizce bilmeme şansınız yok. Bunu özellikle söyleyebilirim. Bu iki konu için de geçerli. Bir, çalıştığınız şirketlerin kendisi yurt dışı menşeili olabilir. Ee, ya da müşterilerinin çoğu yurt dışı menşeili olabilir. Zaten burada iletişim kurabilmek için, onlardan aldığınız gereksinimleri, e, dokümanları analiz edebilmek için biliyor olmanız gerekiyor iş hayatında. Diğer kısmı da aslında okulu okurken de bütün kaynaklar, e, iş hayatında da öyle, araştırırken de kullanacağınız bütün kaynaklar İngilizce, Türkçe kaynak olmayacak. Okulu okurken de önünüzde kullandığınız kitapların hiçbiri Türkçe olmayacak. Bu nedenle aslında İngilizce biliyor olmak çok önemli. Bunu evet okulda da öğrenebilirsiniz İngilizce bölümü okuyarak. Eğer böyle bir şansınız yok, dışarıdan da takviye ediyor olabilirsiniz ama mutlaka bunu tamamlamış olmanız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sorumuz yine mühendislikle ilgili temel, temel bir soru olduğunu düşünüyorum. Metalürji malzeme mühendisliğinin direkt malzeme mühendisliği ile farkları nelerdir?
Aslında çok majör bir farkı yok. Bir tık daha özelleşmiş hali, müfredatına baktığımızda yüzde doksan beş oranında aynı olduğunu söyleyebilirim. Ee, bu diğer aslında günümüzde bir tık daha özelleşmeyle ilgili bir şey. Diğer mühendisliklerde de var. İşte kimya mühendisliğinde var. Süreç mühendisliği diye görüyoruz bazı okullarda bunu. Bilgisayar mühendisliğinde yazılım mühendisliği diye görüyoruz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Çok çok yakın.
Peki Yasemin Hanım, birçok mühendislikteki aslında mühendislik dememekte fayda var. Çünkü birçok insan yurt dışına gidiyor. Bazı, bazı yurt dışına gidişlerimiz beyin göçü maalesef, beyin göçü. Bazen de sadece ülkemizdeki şartlardan kurtulmak için gidiyorlar. Ben burada şöyle bir soru geldi. Bu mühendisliği okuduktan sonra yurt dışında ne gibi iş imkanlarım olabilir diye.
Şöyle, e, aslında burada da e, birincisi yurt dışına giderken aslında temel birçok bölümde var gerçi de mühendislikte öyle okulunuzun e, denk oluyor olması gerekiyor. Yani denklik veriyor olması gerekiyor gittiğiniz e, ülkenin. Denklik verdiği sürece doğrudan orada Türkiye'de nerelerde çalışıyorsanız herhangi bir ülkede yine o sektörlerde mühendis olarak çalışabilirsiniz. Ki benim e, Türkiye'den böyle yurt dışına giden, yurt dışında çalışan şu an arkadaşlarım da mevcut. E, eğer denklik vermiyorsa da ve siz hala yurt dışında iş e, çalışmak istiyorsanız, iş yaşamınızı orada devam ettirmek istiyorsanız, e, ilave e, oradaki üniversitelere başvurarak bazı fark derslerini alarak aslında bunu tamamlıyor olabiliyorsunuz ve bunu çok kısa sürede tamamlıyor olabiliyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'de hangi alanlarda çalışıyorsanız yurt dışında o alanlarda çalışabilme imkanına sahipsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bir başka sorumuz aslında son zamanlarda özellikle iki bin yirmi üçün başından beri gerçekten yapay zekanın ne kadar ilerlediğini görebiliyoruz. Gerek görsel olarak, gerek ses olarak, gerek müzik olarak. Peki sizin mesleğinizi yapay zekanın ilerleyen süreçteki gelişimi nasıl etkiler?
Şöyle aslında günümüzde de çok fazla kullanıyoruz. Özellikle e, birçok insanın kullandığı gibi ChatGPT ve Bard benim elim ayağım diyebilirim direkt olarak. Çünkü şundan bahsetmiştim. E, araştırma çok fazla e, bu iş. Aslında birçok işte öyle. Yeni şeyleri öğrenmek, araştırmak ya da elinizde çok büyük bir veri yığını varsa bunu yorumlamak için özetlenebilir hale getirmek, bazı yapılan e, proses işlerini, yani daha standart olan işleri daha kısa zamanda yaparak aslında sizin burada değer kattığınız ve mühendis olarak yaptığınız şey neden sonuç ilişkisi kur-, e, kurarak yorumlamak ve doğru, e, çözümü bulduğunuz alternatif çözümler içerisinden seçip doğru bir kararla uygulanmasını sağlamak. Dolayısıyla bu verileri oluştururken her alanında, e, çokça sayıda, e, yapay zekadan destek alabilirsiniz. Bu sizin oldukça fazla hızlanmanızı sağlıyor. Daha kısa sürede daha fazla veriye ulaşmanızı sağlıyor.
Sizin yapacağınız kısım o elde ettiğiniz bilgileri sizden istenen hale getirmek olarak özetlenmiş oluyor. Bu anlamda çok faydalı tabii ki de.
Yasemin Hanım, e, sorularımızın başında bahsettiğiniz iş alanları olarak ve genelde yüksek fabrikalar, böyle metal fabrikalar, cam gibi iş alanlarından bahsettiniz. Peki kendi işimizi kurmak istiyorsak bize ne gibi öneriler verebilirsiniz? Yani biz nasıl kendi işimizi kurabiliriz?
Şöyle, e, aslında e, laboratuvar ortamından bahsetmiştim e, ilk sorularda hatırlarsanız. Şimdi birçok malzeme üretildikten sonra testlere tabi tutuluyor. E, özellikle metal malzemelerde de bu böyle. E, bu laboratuvar ortamlarına dair hizmet verdiğiniz e, alanlarda kendi işinizi kurabilirsiniz. Teknik yeterliliği sağladıktan sonra. Ya da mühendislik danışmanlık firmaları oluyor. İşte örnek veriyorum bir e, jant üretilecek. Hani jant fabrikasında bu genelde olmaz da daha kabaca aklımıza gelsin diye söylüyorum. Ya da tencere üretecek. Bu tencere eğer, tencere gerçi üretim yöntemi öyle değil ama jantta var. Döküm sonrası talaşlı imalat var. Talaşlı imalatta da makineye e, komut verirken, yani tasarımını yaparken bu dökümde de böyle tasarım yapan tasarım mühendisi arkadaşlar var. Siz böyle e, tasarım danışmanlık hizmeti veriyor olabilirsiniz. Kalite alanında çeşitli sertifikasyonlar kısmında danışmanlık e, hizmeti veren firmalarınız olabilir. Ya da daha büyük ölçekte düşünüyor olursak, e, çünkü oldukça son zamanlarda da yaygınlaştı. Özellikle elektronik geri dönüşümü üzerine insanlar küçük küçük tesisler açmaya başladı. Böyle tesisler olabilir.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında mesleki tanıtım olarak bir sorumuz, bir de aslında sizin C V'nizle ilgili iki tane sorumuz kaldı. Ben öncelikle şu ana kadar yaşadığımız aksiliğe rağmen çok güzel içtenlikle cevap verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii biz bir aksilik yaşadık ama bunu izleyenler göremeyecek.
Ben teşekkür ederim.
Bu soru aslında tam bir mühendislik sorusu diye düşünüyorum. Bu bölümde kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Önerdiğiniz kitap, makale, dergi ya da bir YouTube kanalı gibi şeyler var mı?
Şöyle, aslında e, hangi alanda çalışmak istediğinizi belirleyerek aslında buna yönelmek daha doğru. Ama temel mühendislik kitaplarıyla özellikle e, işte bir mühendis nasıl olunur gibi bilim tekniği falan kitapları vardı. Temel anlamda ilk temel mantaliteyi oluşturmak için bunlarla başlanabilir. Sonrasında temel ekonomi bilgisini oluşturmak için, çünkü mühendislik demek aynı zamanda ekonomi demek, fizibil bir çözüm bulmak demek. E, onlarla başlanabilir. E, birçok aslında e, her şey tasarımla ilgili kitaplar olabilir. Yaratıcı düşünmenizi sağlayan. Çünkü bunlar aynı zamanda problem çözmeye de e, katkı sağlayan şeyler olabilir. E, bu gibi her türlü konuyla e, ilgili kitap, makale, video izleyebilirsiniz. Bunun haricinde e, sevip sevmediğinizi belki anlamak için, bilmiyorum eskiden vardı, şu anda da hala var mı? E, bir e, yabancı kanalda bu nasıl üretilir diye bir program vardı televizyonda. Belki bunun şu an e, YouTube versiyonu vardır. Burada mesela bir şeyin nasıl üretildiğini, özellikle metal sektörüyle alakalı, kompozitle alakalı, seramikle alakalı izleyerek e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Böyle kanalları izleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Siz e, videonun başında da söylediniz. Kimya mühendisliği bölümünü bitirdiğinizi ve şimdi de bir de metalürji malzeme mühendisliği bitirdiğinizi söylediniz. Soruların bir tanesinde de aslında malzeme mühendisliği ile hiçbir farkının olmadığını, kimya mühendisliğiyle de çok aslında ilişkili olduğunu söylediniz. Bu soruyu ben çok merak ediyorum. İki bölümü de okuyan öğrenci olarak aralarındaki farklardan birazcık bahsedebilir misiniz? Çünkü şöyle diyeyim, öğrencilerden çok fazla kimya mühendisliği talebi geldi. Ama metalürji malzeme mühendisliği talebi kimya mühendisliği kadar gelmedi. Madem bu kadar benzerlikleri varsa neden insanların biraz daha kimya mühendisliğine yöneldiğini de sormak istiyorum.
Tabii. Şöyle aslında e, kimya mühendisliğiyle evet çok benzer. Hatta ilk iki yılı tamamen ortak diyebilirim. Hatta şöyle söyleyebilirim. Makine mühendisliği, kimya mühendisliği ve metalürji malzeme mühendisliğinin ilk iki yılı tamamen ortaktır. Hepsinin ilk iki yılında akışkanlar mekaniği temel derslerden biridir. Termodinamik temel derslerden biridir. Zaten birinci sınıftaki işte mühendis, şey, e, matematiktir, diferansiyel denklemlerdir gibi dersleri saymıyorum. Bunlar zaten komple aynı. E, sonrasında aslında üçüncü ve dördüncü sınıfta bir tık ayrılmaya başlıyor. E, metalürji malzeme mühendisliği bölümünde daha çok malzemeye dair ki e, ülkemizde de aslında dünyada da bir tık öyle. Malzemenin de en çok en yaygın kullanılan malzeme türü metal olduğu için metal alaşımlandırma ve onun imalat yöntemlerine dair şeyler görürken kimya mühendisliğinde bir kimyasal süreç kurgulama, proses kurgulama üzerine dersler görülmüş oluyor.
Yani çok teşekkür ediyorum.
Böyle söyleyebilirim.
Ee, arkadaşlar zaten sizler biliyorsunuz ki tercih dönemimiz videonun yayınlanacağı gün başlamış oluyor. Unutmayın ki evet günümüz şartlarında bazı durumlarda ekonomik şartları ön plana tutabilirsiniz ama ilerleyen şartlarda özellikle mühendislik fakültesini seçecekseniz kendinizi geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu Yasemin Hanım bahsetti zaten ve ne dedi? İki gün mezun olduktan iki gün sonra iş buldum dedi. Burada en büyük sebep tabii ki de kendini kendisini çok iyi geliştirmesi. Umarım sizler de istediğiniz bölümleri kendi karakterinize uygun bölümleri tercih edeceksiniz. Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yani bilgilerinizi, deneyimlerinizi aktardığınız için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı diye sözü de size bırakmak istiyorum.
Ben teşekkür ederim öncelikle böyle yararlı bir yayın yaptığınız için ve tüm arkadaşlara da çok zorlu bir süreç, e, istedikleri şekilde sonuçlandığı bir süreç olmasını diliyorum. Hayatlarında da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar güzel bir tercih yapıyoruz ve ardından da inşallah güzel sonuçlarla görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.